Olmadığım bir konuda konuşacağım. Dikkatli konuşacağım. Ama nörolog olmasam da hem kendi deneyimimden çok yoğun, derin bir depresyon dönemi de geçirdim. Çocuklukla ilgili travmalarımla da yüzleşmeye çalıştım. Terapi aldım. Psikologlarla, psikiyatrlarla konuştum ve ilaç da kullandım hatta. Sinir sistemi, yani araştırılacak bir şey varsa sinir sistemine bir şeyin nasıl kaydedileceği konumuz. Çünkü bu kanalda paylaştığım mesajlara oluşan doğal tepki, yani söylediklerimin sorgulanması, tetiklenme gibi şeyler, bilinçle bilinçaltını temsil eden sinir sistemi arasındaki çelişkilerden kaynaklanıyor. Artık biliyorsunuz, sürekli söylüyorum. Şöyle yürüsem ışık daha mı iyi olacak? Öyleyse buraya yürüyelim. <laughs> Evet. Sinir sistemi her şeyin kaydedildiği sistem. Yani çocukken annemizin babamızın bize söylediği bir olumsuz şey, öğretmenin, arkadaşlarımızın, bunlar kaydediliyor. Hani diyoruz ya, kendimizi savunma mekanizması, kendimizi korumak için sinir sistemi, bilinçaltı şunu yapıyor, bunu yapıyor. İşte o yüzden çok derinlere kaydedildiğinde, özellikle ilk yıllarda 7-8 yaşında, hatta 12'ye kadar devam ediyor deniyor. Çok güçlü inanışlara yol açıyor. O yüzden onları kırmak, değiştirmek, yazılımımızı baştan yazmak için tekrara ihtiyaç var. Yani söylediğim bir şey sizi rahatsız ettiğinde, ne anlamda rahatsız etmekten bahsediyorum? Zengin olmak kolaydır. Kredi kartı sorun değildir. Milyonersiniz falan gibi böyle çıkışlar yapıyorum. Bunlar clickbait değil. Böyle düşünmek, böyle inanmak sıradan hale gelmeli. Ama ilk duyduğunuzda sizi irrite etmesi, beni sürekli izlemiyorsanız, sürekli izliyorsanız artık normalleşme yoluna girmiş olmalı. O sinir sistemindeki en derinlere kaydedilmiş dediğim inanışa dönüşmüş bilgiler, verilerden kaynaklanıyor. TikTok deniyorum. TikTok değişik bir platform. Profil biraz buradaki profilden farklı, en azından şimdiye kadar gördüğüm. Çok orada etkileşim alınıyor. Çünkü orada tetiklenme daha çok. Bilmiyorum, hani sosyolog değilim, ona dair de bir tespit yapacak halim yok ama biraz farklı bir profil ve kredi kartı borcunuz yok, siz zenginsiniz gibi mesajlar çok daha fazla tepki alıyor. Orada insanlar alınıyorlar, bozuluyorlar. İşte sinir sistemindeki bu bahsettiğim tam tersine oluşmuş inanışlar nedeniyle. Yani Bunları size söyleyerek sizi ikna edemiyorsam da bu yüzden. Beden çalışması yapmak gerekiyor, meditasyon yapmak gerekiyor. Sinir sistemi ondan anlıyor. Görsellerden, duygulardan geçiyor. Onunla anlaşmak dediğim bu. Ona her şey yolunda dediğinizde her şey yolunda olmuyor hemen. O yüzden zaten sır, the secret, çekim yasası çoğu insan için çalışmıyor, çoğu insanın işine yaramıyor diyorum. Söylediğim şeyler tam zıttı duyguları uyandırdığı için. İşte o duyguları tekrarla ve normal günlük akışımızın dışına çıkarak, şablonu, paterni bozarak, kırarak içselleştirebiliriz. Sakin, derin nefes almak, gözlerimizi kapatmak, bir suyun, dalgalı bir suyun dinginleştiğini gözümüzün önüne getirmek mesela, böyle şeyler beden çalışması dediğim ve sinir sistemine hitap eder hale getirmek mesajları bu şekilde mümkün. Hani kitap önerisi istiyorsunuz, bunları daha fazla okumak, araştırmak istiyorum diyorsunuz. Ben her tür terapist, her tür psikologla, özellikle bu konunun en dibine kadar uzmanlarıyla çok saat konuştum, aylarca okudum. Bir noktadan sonra o yakın arkadaşım olan terapi uzmanı dedi ki, sen artık okudukça işini kolaylaştırmıyorsun, karmaşıklaştırıyorsun. Her yeni cevap daha fazla soruya yol açıyor neredeyse. Çünkü bunlar senin hissetmen gereken şeyler artık. Beyinle, bilinçle daha doğrusu beyinle değil, yapılabilecekler bitti. Bundan sonra hissetmeye geçmezsen çalışmayı yapmak dediğim benim, beden çalışması yapmak, tekrar etmek, iyi hissetmek. O zaman boş, ne kadar kitap okusanız sol beyin, sağ beyin çok farklı şekilde işliyor, sol beyin çok farklı. Benim söylediklerimi dinlerken sadece ben sizin sol beyninize hitap ediyorum. Sizin çalışmaları yapmanız lazım. O ses kaydını dinlemeniz lazım demem ondan. Hani ses kaydınızı yapın ve gece önce işte bir duş alın. <laughs> El sallıyorlar kamera. Rahatlayın, gevşeyin. Ondan sonra bir tepeden tırnağa bir beden taraması yapın. Ondan sonra böyle uyur uyanık haldeyken, iyice gevşemişken sinir sistemine dair bunların hepsi söylediklerim, fiziksel şeyler yapıyoruz ama rahatlamak, yavaşlamak, durgunlaşmak, dinginleşmek için. Ondan sonra işe yarıyor. Yani şu anda dinliyorsunuz akşam saatlerinde. Sonra beyni, şalteri kapatıp sistemi